Tamam Rıza, iyiyim. Rahat bırak beni, git artık.
Tamam. Gidiyorum ama kendine dikkat etmeni istiyorum.
Tamam, hadi git. Anne, sana bir şey sormak istiyorum. Rıza'ya karşı hislerimi biliyorsun. Ben, ben onunla evlenmek istiyorum. Kızım, kendine gel, sen hanım ağasın. Duydun mu? Hanım ağa. Asla evlenemezsin onunla. Anne, bunun sonu yok. Sana yakışan kocanın yasını tutup hanım ağalığını sürdürmektir.
Saçmalama Allah aşkına. Kan olacak Dila. Bu işin sonu kanla bitecek. Hissediyorum. Ya sen öleceksin ya Rıza. Ya da ikiniz öleceksiniz. Bir kişinin ölmesi gerekiyorsa o da Rıza Selamoğlu'dur. Dediklerimi iyi düşün Dila. Ben uyumaya gidiyorum şimdi. Sen de uyu, dinlen artık. Elbet kocamın intikamını alacağım senden. Her ne kadar seni seviyor olsam da alacağım.
Anne, ne kadar garip değil mi?
Garip olan ne Dila?
Yaşadıklarımız. Bundan bir sene öncesine kadar İstanbul'daydık. İhsan'la daha evlenmemiştim. Burayı bilmiyordum bile.
Öyle kızım. Zaman su gibi akıp geçiyor.
Şimdi ise düşünebiliyor musun, hanım ağa oldum. Koskocaman konağı ben yönetiyorum.
Ve dahası bir ton düşmanım var.
Düşmanların hiçbiri umurumda değil.
Neyse kızım, sen bunları düşünme. E ne yapacaksın bugün?
Ofise giderim. Bugün birkaç davaya bakacağım.
Öyle mi güzel kızım? Oldu, hadi işine bak sen.
Sağ ol anneciğim. Benim şimdi çıkmam lazım. İşe geç kalıyorum. Başım çok fena. Neredeyim ben?
Kızım Dila, sen hamilesin.
Ne? Nasıl yani?
Evet kızım, dört aylık hamilesin. Taburcu ediyorlar seni. Hadi konağa gidelim bir an önce.
Ben gelmiyorum. Git sen. Bir işim vardı, onu halledeceğim.
İhsan'ım, ben, ben karnımda senin bir parçanı taşırken, senin acınla yas tutarken kalbimi Rıza'ya kaptırdım. Beni affet İhsan. Ne olur affet. Şimdi ne olacak anne?
Doğuracaksın değil mi Dila?
Elbette doğuracağım anne.
Kızım, yanlış anlamanı istemem ama daha çok gençsin. Bir aile kurabilirsin.
Ne diyorsun sen Allah aşkına? Mutluluk işte burada. Yalnız kalmak istiyorum anne. Rıza'yı dikenli düze çağıracağım. Her şey bugün bitecek. Halil, Rıza Bey'e haber gönder. Dikenli düzde bekliyorum onu.
Tamam hanımım. Beni niye çağırdın Dila?
Hesap günü Rıza.
Dila, neyden bahsediyorsun?
Son duanı et. Rıza Selimoğlu.
Dila, indir o silahı. Yanlış bir şey yapma sakın.
Kes sesini Rıza. Yaptıkların yanına kâr kalamaz.